İyi oyuncular nasıl oynuyor gösterelim dedi. Hani dedim sorun teşkil edeceğini düşünmüyorum ben bunu dedim. Hani çünkü Batu da sektörde daha önce beraber iş yaptığımız, hala hani birbirimize saygımız var, gelip burada konuşup bir şeyler paylaşabiliyoruz.
Tabii canım.
Sorun olacağını düşünmüyorum dedim. Hani açtık maçı, biraz sunduk. Ondan sonra izleyiciler geldi chat'e. Abi dediler bu yasak, bunu yapamazsın. Dedim ki ben yasaksa hemen kapatırım. Gene Baze TV'nin kurucularından Doruk Bey'e bir telefon açtım ben. Hani abi dedim böyle böyle bir durum var, böyle söylüyorlar. Eğer maç sunmamız yasaksa ben hemen bu sunumu kapatırım. Normal maplere geçeriz, biz anlatırız.
Şey aramıştı mı?
Batu'ya da ulaşamıyorum.
Hı hı. Yok yani bunu Doruk'a ulaşması sebebi de Doruk'un telefonu var. Benim telefonum yok Cantu'da, o yüzden Doruk'u arıyor.
Aslında Batu diye bir numara vardı, aradım ama bu kullanılmıyor dedi bana.
Bilemiyorum.
Yani Batu'nun olsaydı zaten direkt Batu'yu arayacaktın sen.
Ben değilim demek ki abi.
Tabii ki.
Ben değilim demek ki.
Yani Batu'yu aradım zaten direkt, ondan sonra Doruk'u aradım. O numara ulaşılamıyor dedikten sonra.
Aynen abi.
Doruk Bey de hani ben sana geri dönüş yapacağım bilgi alıp. Hani dedim ki Batu Bey'in numarasını verir misiniz? Batu'nun numarasını hani alayım ya da sen sor bana söyle. O da tamam dedi. Ondan sonra tabii sunum devam etti. Hani ben bilgi bekliyordum. Direkt canlı yayın sırasında çünkü telefon açtım. Ondan sonra 2000 kişinin suratına kanal kapandı orada. İşte o beni çok üzdü, çok yıprattı. Çünkü haftalardır emek verdiğim bir şeydi bu benim. Hani ne yapacağımı şaşırdım. Kime ne açıklama yapacağım?
Yani bir de o an sanırım şeyi anlamadı hani 24 saatlik mi yoksa tamamen ban mı?
Süresi.
Yok zaten orada benim de bir bok yemem var. Onu görünce sen zaten herhalde.
Ben ona kırıldım çünkü şimdi ESL konusunda ben herkesten özür dilerim. Çünkü isim hakkı alınan bir şeyin sunumunu yapmak yanlış. Ben bunu bilmiyordum. Hani bilmek zorunda olduğumu da düşünmüyorum. Çünkü çok fazla platform var. Hepsinin kuralları farklı. Bir de hani özellikle belirttiğim gibi işte hani dostum, arkadaşım olan kişi de bana bir telefon açsa zaten hani anında ben onu kapatıp değiştirecektim. Ondan sonra yapılan, yani kanalım kapatıldıktan sonra yapılan açıklamada işte hani herkes istediğini sunamaz. Şampiyon kısmı beni kırdı. Zaten o konuda sen gerekli.
Evet, özürü diledim hala, yani burada herkesin huzurunda da dileyebilirim.
Ha sen öyle bir yani post çıktı. Yani orada sinirle o anki
Ben yok, bu benim bok yemem abi bak. Çok net olarak söyleyeyim. Ben burada bir bok yedim. Bitirdiysen gireceğim.
Ya biraz daha anlatayım istersen olayın gelişimini.
Anlat abi, anlat. Hı hı.
Özür dilediğin için de teşekkür ederim. Hani kabul etmek Allah'a mahsus zaten.
Ne demek ya?
Benim için o söylemen yeterliydi onu. Ama hakikaten çok üzücü bir olay oldu benim için. Hani çok emek verdiğim bir şeydi. Bir sürü kişiye açıklama yapmak zorunda kaldım bu konuda. Yani benim senden beklentim hani o kadar muhabbetimiz varken ya bana bir alo desen %100 aslında
Çözülürdü tabii.
kapatırdım onu. Şu açıklamaya kırıldım ben. Hani telefonu yoktu, olsaydı da arar mıydım bilmiyorum.
Onu da açıklayabilirim. Sen bitir, ben ondan sonra konuşayım.
Hı hı. Yani sonrasında işte kanal kapandı, hatta bir fare verecektik, onu da veremedik mesela arkadaşlara. Bu da çok üzücü oldu.
Tam bana ver abi fareyi. Çok üzülmeyelim ya.
Benim de yok farem şu an hayatta olabilir.
Hepiniz mi açsınız ya?
Ya hepimiz alabiliriz falan.
Bize ver.
Kamerayı sokarım içeriye. Oyun Guru'nun arşivini gösteririm şimdi. Kaç bin tane fare olduğunu.
Az önce Cantuğ depoyu gördü de.
Hani yalan yani.
Adex'in abi.
Orası Adex'in.
Adex'in deposundan. Aynen.
Adex'in abi, bizim değil.
Neyse yani benim kırıldığım, aynen kırgın olduğum nokta oydu işte.
Bizim bir bu var.
Çünkü çok üzücü bir şey bir streamer için gerçekten. Hani bir de büyük bir çıkışla ilerliyordum ben.
Hı hı.
Kanal o hale gelince hani penalty yer mi, tamamen kapanır mı? Geçmiş arşivler silinecek dedi mesela gelen mailde.
Ha.
Öyle bir olay yaşandı. Üstüne sosyal medyada işte yani bu işi drama haline gelmesini en son isteyen insan benim. Çünkü hiçbir şeyden prim elde etmeyi istemiyorum. Ben sadece oynadığım oyunla insanlar beni izlesin, beraber muhabbet edelim onlarla istiyorum. İzlenme rakamlarının da hiçbir önemi yok. İşte gelen donation'ın da hiçbir önemi yok. Sadece ben oyun oynayıp öğretmek kendimce ve izleyenlerle etkileşime geçmek istiyorum. Bunun hani önüne geçilmiş oldu. O beni çok üzdü. İsterseniz bir de Batu'nun ağzından dinleyelim olayı.
İşte oradaki tek sıkıntı galiba iletişim kopukluğu aradaki problem.
Ya yok yok, ben bok yedim abi. İletişim kopukluğu değil.
Ya onu gördüm, onu gördüm.
Ha. Şimdi şöyle söyleyeyim. Benim gözümden de anlattığından farklı bir durum yok aslında. Anlattığı şeyler yalan ya da yanlış değil. Sadece benim tarafımdan eksik olan yerler var. Oraları da anlatırsam herhalde herkesin kafasında net canlanacak.
Hı hı.
Sonuçta ben Cantu'yu dediği gibi ilk defa izlemiyorum ya da tanımadığım birisi değil. Hatta yayına döndüğümde de kendi profilimden ve Facebook sayfamdan paylaştım. Destekleyenlerden bir tanesiyim kısaca.
Hı hı.
Zaten biz yayın dışında da oyunla alakalı, turnuva, e-sporla alakalı da konuşmuşluğumuz, fikir yormuşluğumuz vardır. Benim bok yememin sebebi şu. Şimdi ESL Türkiye'ye yeni girmiş. Bizle beraber Webrox isimli şirketle beraber girmiş. 2015'te gerçekten üzerine çok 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 emek sarf ettiğimiz, hem Polonya'dan bir ekip yapıyor, hem burada haftalardır duyuruyoruz, açıklıyoruz bilmem ne ve gerçekten çok iyi rakamlar. Hani şunu söyleyeyim, bir önceki gün 42.000 izlenen bir CSGO yayınımız var.
Ya orada bir, evet ya, bir emeğiniz var.
Yani Cloud9 dediğimiz ekip paylaşmış falan. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka? Nereden? Şimdi ben bunun önemiyle beraber, çünkü gerçekten ESL tarafında çok büyük tebrik alıyoruz, tamam mı? Her gün tebrik, her gün tebrik.
Hı hı.
Süper, Türkiye çok iyi yerde ve bu ne demek biliyor musun? Globale baktığında, Twitch.tv'ye girdiğinde İngiliz, Amerikalı, Türk fark etmez. Globalde ilk sırada baze TV var. Sebebi de şu, adamlar promote etmek istiyorlar. Adamlar Türkiye'deki CSGO gelişimini desteklemek istiyorlar.
Hı hı.
Benim gözümden şöyle, bir anda bir baktım Facebook'ta bir duyuru var. Katowice maç sunumu. Nasıl? Yayına girdim. Yayına girdiğimde yani girdim, oradan girdim. Şunu görüyorum. Orada bunu yapamazsınız. Cantu'nun da söylediği şey şu. Yanlış anlamasın kimse. Kötü niyetinden dolayı değil. Ben panik, stres, sinir hepsi olabilir. Ya da çok değer vermemden dolayı söylediği şeyleri affedersin kıçından anlamışım. Yani ben o anlık Şeyimle, stresimle diyor ki mesela yok canım herkes istediği şeyi sunabilir diyor. Diyor ki mesela kafasında ben zaten Cantu'yu Doruk'u aradım.
Şunu belirteceğim orada.
Bir şey olursa söylerler bana, kapatırım.
Hı hı.
Sorun yok anlamında söylüyor. Ben bunu şöyle anlıyorum. Yok canım onların değil. Biz de sunarız istersek. Ha, bu tamamen benim o anki işte bu önemsemem, yanlış anlamam diyelim.
Oho. Anladım.
Verdiğim, şimdi bir kızı çok seversin. Saçma bir laf bile dokunur ya sana.
Yani.
Bu birazcık aslında hem özgüven eksikliği de diyebilirsin, şey de diyebilirsin, karakterle de olabilir. Ben orada bir atarlandım. Çok saçma bir şey. Yani bok yedim yani. Ve o bok yediğim için de dediğim gibi tekrar özür diliyorum. Ondan sonra bu dediğini kapattım. ESL'e direkt sordum. Ne yapılabilir sunarsa? Sunarsa gereğini yapacağız. Zaten şöyle bir ortamda oluşuyor olay. Ben Skype'tan konuşuyorum. ESL TV'nin başındaki adamla, ESL TV'nin başındaki adamın yanında da Twitch'in başındaki adam oturuyor. Yani aynı odadalar. Hepsi Polonya'da olduğu için aynı etkinlik içerisinde VIP odasında oturuyorlar. Ben bunu diyorum, soruyorum ne yapabiliriz diye. Tutup da banlayın bunu bilmem ne falan filan kapatıyorum kanalını değil. Ama ben sosyal medyada gidiyorum. Diyorum ki işte söylediğine istinaden herkes istediğini sunamaz şampiyon. Çok gereksiz bir açıklama. Çok çocukça. Hiç bana yakışan bir şey değil.
Zaten onu kaldırdım diyebiliyorum.
Kaldırdım. Üzerine de böyle böyle deyince bir de sen orada şey açıklaması yapınca aynen devam edeceğiz dedi.
Kanal açıldıktan sonra kaldığımız yerden devam.
O kanal açıklarda yayınlarıma devam edeceğim anlamında söyledi.
Çünkü soruyorlar. Bitti mi? Yayınların mı bitti? Kanal mı tamamen kapandı diyorlar yani.
Ben hala orada şöyle bir şeyim var. Bana hala laf sokuyormuş gibi geldi orada. Dedim ki Cantuğ ya, yani aynı şekilde devam edersen ikinci kez uyarıdan dolayı böyle böyle banlanabilir kanalın. Çünkü 24 saatlik bir uyarı geldiğini ben biliyorum.
Hı hı.
O bilmiyor tabii. Sonra biz aramızda konuştuk. O düzeltti. Ben yorumları sildim falan ama her şey için çok geç. Herkes artık ekran görüntülerini almış. Ben kötü adam oldum bilmem ne. Sıkıntı değil. İnsanlar istediği gibi şey yapabilirler.
Orada hı hı.
Ama ben dediğim gibi suçlu olan kısım burada benim. Ama suçlu olan kısım bence Cantuğ da şeyden dolayı. Çünkü
Teknik olarak zaten ben suçluyum orada. Yani bir kural var.
yo şunu açıklamama izin ver abi bak. Benim bunları düşünme sebebim şu. Cantuğ kendini bile anlatırken nasıl anlatıyor? Bu kadar oyunda şampiyonluğum var, bu kadar turnuva düzenlemişliğim var, bu kadar yayıncılık hayatı.
Ne yaptığımı anlatıyorum ben orada ama.
Çok güzel. Burada ne kadar aktif olduğunu gösteriyorsun.
Sen nasıl ESL'den bahsediyorsan mesela.
Tamam, çok güzel.
Hı hı.
Bu kadar aktif olan, bu kadar işin içinde olan bir insan, bu kadar turnuva organize eden bir insanın ben bilmemesini hiç düşünmedim bile.
Yani
Yani aklımın ucundan geçmedi. Çünkü sen Twitch'te bir tane Madonna'nın şarkısını çaldığında ne oluyor?
Hı.
Geçmiş yayının siliniyor.
Mute. Mute aynen.
peki net cevap isteyeceğim abi.
Aynı mantıkta da hı.
Sözünü kestim, bir şey soracağım. 3 haftadır benim kanala deli gibi uğraştığımı biliyorsun.
Biliyorum.
Şu an sadece objektif net düşünceni istiyorum. Sence ben bilseydim kanalımın uyarı, yani banlanmayı bırak uyarı dahi alacağını mesela bir warning çıksa orada.
Tabii ki istemezsin. Ben şu an sakin kafayla düşününce seni çok net anlayabiliyorum.
Hı hı.
Ama o stres ve şey altında o söylediğin laflar bana tehdit gibi gelir.
Benim senden tek beklentim bir telefon açmandı.
Yanlış anladım tamamen.
Çünkü hani
Abi bak, telefonun dediğim gibi yoktu.
ama
Olsa da o stresten dolayı ben orada şey oldum yani. Hata yaptım dediğim gibi ve böyle bir şey söylemiş oldum.
Şu anki kafamda olsa arardım tabii ki. Ama o an olsa arar mıydım gerçekten bilmiyorum. Çünkü hani ben tutup da hiç telefonla arayayım da kapattırayım değil. Önce ESL'den cevap alayım. Ne olacak, ne yapılacak bununla alakalı.
Sen işi biraz daha şey resmi olarak yapmaya çalıştın için aslında o.
Doğrusu o değil midir abi?
Doğrusu o. Kesinlikle doğrusu o ama.
Hani doğrusu şudur. Ben kimseyi arayıp tehdit etme bilmem ne falan gibi lüksüm yok.
Yani.
Bunu yaparsa zaten banlayan ben değilim. ESL değil, banlayan Twitch. Twitch TV'nin de bununla kuralı belli yani. Hani yapacak tek şey bu diyor. Tak kapatıyor kanalı. Kapatıyor kanalı dediğim de permanent ban değil yani.
Biliyorum.
Bu arada permanent ban uyguladığı yerler de var. BlizzCon yayınlarsanız direkt kapatır kanalınızı.
Yani.
Hani ESL'le arası iyi olduğu için hemen 24 saat şey yapıyor, shutdown veriyor.
Hı hı.
Bunu ben de daha sonra Cantu'yla beraber aynı anda öğreniyorum. Ama benim burada yaptığım hareket tamamen yanlış. Bu şöyle çözülebilecek bir şeydi. Cantuğ, çünkü bak daha önce aynı şeyi bir şeyin ismini unuttum. Bir tane LoL sunan bir ekip vardı.
Kiss and run.
Efendim?
Kiss and Run.
Kiss and run.
Hayır değil. Bir Canko Dota bir hafta önce Canko Dota ile aynı tartışmayı yaşadık.
Aha.
Tartışma dediğimde sunmak istiyormuş. Sosyal medyada duyurmuş. Ben bunu gördüm. Canko'ya dedim ki sunamazsın, izin alman gerekiyor. İzin istiyorsan okey 20 Mart'a kadar sunabilirsin. Evet dedi, okey istiyorum. Sunmak istiyorum. Biz sunmayacağız, buyursun. Hani böyle sunabiliyor. Yani ama benden sadece izin alması gerek. Ben çünkü ESL bu ne alaka dediğinde okey bizden sunuyor.
Açıklama yapabilme şansı var.
O sunuyor, ben biliyorum diyebiliyorum.
Anladım.
Ha, ben buradan dolayı aslında şeyden de kötü niyetli değilim. ESL maçlarını kimse sunamaz. Biz sunmuyorsak sunulmayacak diye bir durum yok. Ama biz sunuyorsak da biz sunuyoruzdur. Yani öyle bir olay var.
Hı hı.
Ne oluyor ondan sonra? Ben işte böyle bir açıklama yapınca tabii ki doğal olarak Cantuğ da beni yanlış anlıyor. Ben de ortamın heyecanından dolayı böyle bir hata yapıyorum. Vallahi bu konuda da açıkçası yaptığımdan, yani yazdığım posttan dolayı pişman mıyım? Pişmanım.
Abi o zaman yani şöyle özetleyebiliriz.
Yaptığım hareket yanlıştı.
Yani chatte de bir yandan şeyler dönüyor. Tabii ikinizin de sevenleri var. İkinizi birden sevenler var.
Hı hı.
Ciddiyim. Ve hani koca koca adamlarsınız sarılın barışın diyen de var.
Ya zaten yani şimdi şöyle bir şey var.
<laughs> Yani zaten sen ilk geldiğinde Cantu'yla karşılaştınız, el sıkıştınız. Orada bir sıkıntı yok.
Gene sıkışırız, bir sorun yok yani.
Tabii canım.
Abi sıkıntı yok.
<laughs> Sıkıntı ve stresimiz yok.
Ya ben böyle kolay çözüldü.
Çok tatlılar ya.
Yani çözüldüğünü düşünüyorum. Yani çünkü hani tamam Cantuğ bilmediği için açmış. O bir hani zaten nasıl diyeyim? Kanalının banlanacağını düşünmüyormuş. Bir telefon gelir en kötü kapatırım diye düşündü.
İşte bak benim ama üstünde durduğum nokta bu Evrim. Hani mesela Batu da daha önce açıklamalarda bulunmuştu.
Hı hı.
İşte hani Türkiye'deki streamerlar kavga etmesin,
Hı hı. Ha, hı hı. Evet.
Aynen.
stream, oyun medyası gelişsin, drama olmasın, işte millet birbiriyle tartışmasın diye.
Hı hı.
Hani bunun üzerine bana hiç söylemeden böyle bir şey olunca ben buna kızdım abi.
Hı hı.
Ama hani şeye de bakmak lazım.
Ya bu dediğin şey tamamen doğru.
Belki iş yoğunluğu onu da
Abi şimdi zaten Batuhan da bu tarafta hatasını kabul ediyor.
Tabii canım yani.
O önemliydi benim için zaten.
Ha, zaten hani ikiniz de Gerçekten hani olgun adamlarsınız.
Ya ikimiz de e-sporu bir yere getirmek isteyen insanlarız her şeyin önünde.
Ha yani mottomuz ortak.
Tutup da birbirimizi bloklayarak bir yere gelmez bu iş. Bunu zaten konuşmanın başında söyledim yani.
Ya buradaki herkesin
Kesinlikle.
zaten olayı o anladığım kadarıyla. Hepimiz aynı şeyi istiyoruz. O yüzden çok da sıkıntı olmadı.
Aynen.
Çok teşekkür ederim.
Konuyu toparlarken de 14 kere bok demişsin.
Abi sayan var.
<laughs> Biri saymış orada. Değil mi?
14 kere bok demişim.
Aynen.
Ben onları biplerim abi, sıkıntı yok.
Bok biplenecek bir şey değil bu arada.
Bok gayet doğal bir şey.
İstersen.
Ama bak bununla alakalı da... Neyse tam hiç yeri değil.
Tamam.
Niye yani? Çünkü sebep mi bok?
Ya şey vardı ay bokla...
Abi ben bir şey yapacağım. Ben bir şey yapacağım.
Muhabbet boka sardı.
<laughs> Yer misin? Bak buraya giriyorsun.
<laughs> Evet.
<laughs> Neden sigara içmiyorsun?
Evet.
<laughs> Şeyi mi ortalıyorsun?
Şey vardı.
Abi şunu ben şey yapayım da.
Tamam sen onu ortala. Gene
Abi ben bu konu kapanmadan bir şey yapmak istiyorum. Sonra sen başlasan olur mu?
şey yapabilirsin tabii ki, buyur.
Tamam. Yani şöyle. Ya ben Facebook'ta sadece bir post gördüm. Ya o beni en çok delen post oldu. Ya o da şey, Tursan Aktay'ın attığı post. Ya o da şu an varsa bizde bilmiyorum, gösterebilirler de. Kendi kişisel profilinden attı. Hani şey dedi. İşte zaten sizin Espontane'ye geleceğiniz bu tatsız olaydan önce belirlenmişti. Zaten geçen haftadan belliydi. Cantuğ çarşamba günü belli oldu. Siz sonra bu tatsız olay yaşandı. Şimdi Tursan Aktay'ın attığı postta hani şöyle bir şey var. İşte bu hani hype için yapıldı, Espontane'nin hype'ı için yapıldı gibi bir yorum var orada, gülücüklü falan. Yani o belki onu
Ya düşünüyorum ya bence
Ama yok troll.
yani ya
muhtemelen şakadır. Yani
Yok hayır.
abi o yani
kesinlikle.
2.P var. Yani yazılıda çok anlaşılmıyor da Trusan'ı biraz tanırsanız o trolldür tamamen.
Yani. Aynen o muhtemelen trolldür. Ben de aynı
Ben de öyle bir art
Ciddi olduğu bir şey
tepkiyi
niyet olduğunu
değil yani.
verdim ilk.
sanmıyorum yani.
Hı hı.
abi yani ya ben bu e-spontane için yani cidden ya emek sarf ettim. Yani sen nasıl ESL için emek sarf ettiysen.
Ha eğer prim istiyorsanız kavga ederiz bu arada. Sorun yok.
Abi yok, pijama yani şey var.
Pijama olayımız var da.
Pijama var prim için. Tamam okey.
Deniz'in pijama
Abi.
Pijama.
olayı var.
O zaman kavga etmemize gerek yok.
Kavga etmenize gerek yok.
Ha, tamam.
Şey yapmayın.
Ama Espontane'nin izlenmesi için daha fazla açıklamalar yapabiliriz.
Deniz'in
İfşalar, videolar.
Abi şey, büyük plan olan var mı şu anda aramızda?
Yani
Ne planı?
Büyük plan olan var mı?
Deniz'in olayını bahsedeceğiz.
benim var abi.
Deniz'in olayı var. Abi bu yani ben şu an şey düşünüyorum, bu programa bir kerim daha lazım sanırım.
Bir bırakmadın ya.
Bir şey daha lazım. Büyük planlar lazım bize.
Bu arada büyük plan açıklayayım mı burada ya? Yani duyurduk ama ilk defa ben açıklayayım.
Abi ben şu Turusan olayını bir bitireyim.
Tamam bitirdim. Ben bitirdin sanmışım.
Yani bu paylaşım yani sadece Turusan'la alakalı da değil bu arada.
Hı hı.
Ya ben buna ya nasıl diyeyim? Ya üzüldüm çünkü ya sen de geldin gördün. Arkada ya ciddi bir çalışma var. Hafta boyunca da çalışıyoruz.
Sticker falan yapıştırmışsın buralara.
Tabii. O emek var.
Oha falan. <laughs>
Yani bayağı...
Bunlar bir şey söyleyeyim mi? Öyle deme. Bunlar nasıl kesiliyor biliyor musun?
Abi bir saniye. Bir saniye.
Bunları böyle elle böyle kaydırmadan.
Yok abi, elle kesilmiyor. Hazır geldi. Kanka hazır geldi.
Kanka niye bozuyorsun beni?
Özür dilerim. Hazır geldi o.
Beni niye bozuyorsun?
Abi hazır gelen bu mu? <laughs> Neyse tamam.
Bayağı çirkin. <laughs>
Abi hani bu bana biraz ya kırıcı geldi, öyle söyleyeyim. Hani bu şekilde belki başka düşünenler de varsa ya da oradan bu düşünce aklına düşmüş olanlar varsa, yani çünkü her şakanın altında da bir gerçeklik payı vardır şeyinden giderek. Yani ben çok üzüldüm.
Hı hı.
Ya biraz da emeğe saygısızlık olarak görüyorum. Çünkü ben ciddi bir, yani hem fikir aşamasında hem uygulama aşamasında ciddi bir emek sarf ettik.
Emek harcıyorsunuz.
İşte arkada Ayberk'i, Burç'u, yani herkes çok çalıştı. Deniz aynı şekilde. Ya umarım böyle düşünen yoktur. E-Spontane'nin biz temiz program olarak yürümesini temenni ediyoruz. Bu doğrultuda da çalışacağız. Diyerek sözü Deniz'in pijamasına bırakabilirim. Abi kalkar mısın?
Abi.
Batuhan bir şey söyleyecekti yalnız.
Ha,
Lafın, evet,
Açıklama yapacaktım.
buyur
açıklama
Yapayım mı?
abi.
yapacaktı.
Büyük açıklama.
Büyük açıklama. Abi büyük şok şok şok.
Yok.